Fırat Aydınus son kontrollerini yapıyor, işaretini verdi ve maç başladı. Ceza sahası, tehlike var, şut, kaleci çok net bir şekilde bu topu almayı başardı. Viviano, Biglia, Biglia'dan savunma arkasına doğru uzun mesafeli bir top. Ceza sahası, gol pozisyonu, Karamo top bekliyor. Açısı kapandı, Peşiç geriye doğru çıkardı, şut savunmadan sekti, uzaklaştırdılar. Dönen top almaya çalışıyor şimdi Biglia. Hata devam ettirme düşüncesinde çok büyük bir hata. Ceza sahası, gol pozisyonu, Karamo önünü boşalttı. Kaleciden döndü. Çok büyük bir fırsat, şut, yine savunma. Biglia aldı, plasesi dışarıya gitti. İnanılmaz anlar yaşanıyor. Peşiç yanında. Savunmanın arkasına doğru Karamo süratli geldi ceza sahası. Sol çaprazda topla buluştu Karamo. Savunma yerleşmeye çalışıyor. Önünü boşalttı. Sağına aldı. Bir çalım daha. Karamo üçüncü oyuncudan sıyrılamıyor. Yerde kaldı. Pozisyonu ve topu kaybediyor Karamo. Avazyem. Emre Mor sıyrıldı rakibinden. Şimdi şutu direkten geri geldi. Savunma uzaklaştırdı, dışarıya attı. Emre Mor'la bu kez gole çok yaklaşıyor. Ev sahibi takım Novais gönderdi şimdi kaptanına. Efecan baktı içeri, Juan Fan atağa destek verdi. Son çizgi çevirdi. Vuruş dışarıya gitti. Cecu. Burak. Yine baskısı var Aytemiz Alanyaspor'un, aldılar. Cicu gol pozisyonu karşı karşıya, vuruş direkten geri geldi. Cicu atağa devam ettirme düşüncesi de penaltı. Fırat Aydınus beyaz noktayı gösteriyor. Braski o noktaya hararetli bir şekilde geldi. İtirazlar var Fırat Aydınus'a. Cicu pozisyonu takip etti, yerde kaldı. Ardından Fırat Aydınus pozisyonu penaltı olarak yorumladı. Aytemiz Alanyaspor, Cicu geldi. Cicu vurdu, kaleci kurtardı, Viviano çıkartıyor topu. Gole izin vermiyor Viviano değerli izleyenler. Caner, Karamo, Biglia ile oynamak istedi, pas hatası Karamo. Efecan yerde kaldı, faul. Novais geldi, yaptı ortayı, sekti arka tarafa doğru. Şimdi Efecan şut ve gol! Efecan top önünde buldu. Hatayı affetmiyor. otuz sekizinci dakika, bir sıfır. Tehlikeyi uzaklaştıramadı savunma. Tekrar izliyoruz. Bir serbest vuruş golü. Efecan Burak'tan sekti. Önünde buldu ve topu ağlara gönderdi. Şimdi Adnan top aldı. Ceza sahası Adnan baktı kaleye, ortaya yaptı. Arka tarafa doğru gelişine bir vuruş dışarıya gitti.
Umut. Kandeyaş hareketlendi, geldi ceza sahasına. Ortasını yapıyor ters tarafa. Vuruş dışarıya gitti. Efecan. Emre şut açısı aradı. Çekti topu şimdi. Plasesi direğin dibinden dışarıya gitti. Pasını aktardı Eduardo. Kontrol. Efecan. Ceza sahası. Geriye doğru çıkardı Eduardo. Sert bir vuruş. Viviano. Korner. Sol kanatta Caner kendini gösterdi. Oraya uzun mesafeli bir top. Offside bayrağı bir kez daha kalktı. Peşiç topu ağlara gönderdi ama öncesinde Caner için kalktı offside bayrağı. Yerden oynadı Samet. Tekrar Caner. Son çizgi kaldırdı arka tarafa doğru. Serkan kalesini terk etti. Ceza sahası atak devam edecek. Ahmet Musa bıraktı şimdi. Şut kaleci Serkan. Müthiş bir top çıkardı Samet'in vuruşunda. Serkan Kırıntılı. Oğuz. Yanında Avazyan var. İçeriye doğru çekti topu. Oğuz kaleyi düşündü. Sert bir vuruş. Viviano. Korner. Levent topu indirdi. Braski ortası kale ağzına doğru. Gol pozisyonu dışarıya gitti. Kimse dokunamadı bu topa. Out. Caner orta geldi ön direk. Efecan ve maç bitti. Fırat Aydınus karşılaşmayı bitiriyor. Vavacars Fatih Karagümrük sıfır, Aytemiz Alanyaspor bir maçın skoru değerli izleyenler.